Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin çalışmasını yapacağım. Umarım sizler de benim kadar beğenir ve uygularsınız. Ee, bu model şu ortada bir dal misali ilerleyen bir ilmeğimiz var ve her iki tarafında da yapraklar çalışılmış. Ee, her mod-, e, modelimizin iki kenarında da burgu çalışılmış. Modelin ismini bilmiyorum. Ben, e, yapraklı model diyeceğim. Siz istediğiniz şekilde adlandırabilirsiniz. Hatta, e, bana önerilerde bile bulunabilirsiniz. Bu şekilde olsun ismi diye. Ben bunu yabancı bir sitede gördüm. Hemen uygulayıp sizlerle paylaşmak istedim. Evet, örneğimiz yani modelimiz on bir ve katları artı ikiden oluşuyor. Yani şu bir burgu ve örnek on bir, on bir, on bir artı iki. Bu şekilde örneğimizi kurabiliriz. Ben şimdi sizlere yüzde yüz akrilik bir ör-, e, iple anlatacağım çalışmamızı. E, iki tane çalışma yapacağım size. Şu iki, e, yaprakları yapacağım anlatımını. İnşallah beğenirsiniz ve dediğim gibi uygularsınız. E, modelin anlatımına geçmeden önce hassas bir konuya de-, değineceğim. E, kanalıma abone olup videomu beğenip ufak da olsa yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bu şekilde örneğimiz burada beklesin. Biz çalışmamıza başlayalım. Ben gerekli ilmek sayılarını şişime attım. Bir sırada düz örüp bu şekilde örneğime başlayacağım. İlk önce ikişer tane kenar ilmeği bıraktım ben örneğe başlamadan önce. Bu şekilde iki kenar ilmeğimi ördükten sonra iki ters örüyorum. Bu örneğimizin, e, arka yönü. İki tersten sonra bir, iki, üç, dört. dört ilmek düz ördüm. Şimdi ters öreceğim ama normalde tersimizi bu şekilde örüyoruz değil mi? Tam bu tersi şu şekilde, şu arkadaki kanadından batarak tersimizi öreceğiz. Tekrar bir, iki, üç, dört düz. İpimi öne alıyorum. iki tane ters örüyorum. Bu iki tersim şu burgularım. İki tersimi ördükten sonra tekrar bir, iki, üç, dört. Yine bir ters öreceğim. O bir, bir tersim de önde düz olarak ilerleyecek şu. Bu normalde cilveli lastik arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Buradan değil, şuradan batarak.
Bir ters örüp bir, iki, üç, dört tane düz örüp iki tane ters. Bunlar da benim ikisi kenar ilmeğim. Şimdi örneğimizin kurulumuna geçeceğiz. İki kenar ilmeğimi ördükten sonra şu şekilde iki ilmeğimi çıkartıp burgu yapacağım. Ben bunu diğer videolarımda çok yaptım. Ee, e, izleyenler bilirse bilirler. Ee, çok seviyorum ben bu burguyu. Ee, yapımı da kolay. Örneklerimize de çok yakıştığını düşünüyorum. Şimdi iki tersimi ördükten sonra ipimi arkaya atıyorum. Gördüğünüz üzere şimdi e, ben örnek kurulumu yapacağım. Şu şekilde bakın. Birinci buraya batmıyorum. Şu hemen alttaki ilmeğe daha yakından göstereyim odaklarsa. Heh, şuraya batıyorum. Bu şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Tekrar doluyorum. Ve son ilmeğimi, yani beş tane ilmek çıkarmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi öne alıyorum. Önümdeki iki tane ters olan ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Kesme yapıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Şu benim cilveli lastiğim ve onu bu şekilde arkadan batarak, şöyle önden batarak değil, şu arkadan batarak düz örüyorum. Tekrar dört tane ters örüyorum. Ve burgumu, iki düzümü burgu yapıyorum. Bu iki düzüm her zaman her ön yüzde bu şekilde burgu olarak ilerleyecek. Tekrar iki ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Aynı yere bakın şu alta batıp bir, bir doluyorum, bir daha batıyorum. üç, bir daha doluyorum. dört ve beş. beş. Aradaki iki ilmeğimi Ters örüyorum. Ve cilveli lastiğimi şu arkadan batarak düz örüyorum. Tekrar dört tane tersim var. Ve ikili düzüm burgu olarak devam ediyorum. Şimdi arka sıradayız. Kenar ilmeğimi ördüm. İki tane tersim var. İki tersimi örüyorum. Bu benim burgum. Arka yönde ters, ön yönde burgu yapıp düz öreceğiz zaten. Ördükten sonra burada bir, iki, üç, dört tane düzüm var. Bunlar zaten kendini belli ediyor. İpimi arkaya alıyorum. Şimdi burada cilveli lastiğim var ya, yine bunu aynı şekilde buradan değil şuradan batarak ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düzüm var. Bunu az önce ikisini birlikte örerek kestim. Şimdi burada beş tane arttırdığım ilmeğim var. Hepsini, beşini de ters örüyorum. Sonra geri kalan iki düzümü örüyorum. Tekrar iki tersim var. beş, dört tane düzüm var. İpimi öne alıyorum. Yine gördüğünüz üzere ön yüze bakıp da şaşırmadan da ilerleyebilirsiniz. Cilveli lastiğimi ördüm. Bir düzüm var ve beş tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, bu şekilde beş. bir, iki düz ve iki tersim burgum. Bunlar da kenar ilmeklerim. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeğimizi alıp burgumuzu yapacağız. İki düzümüz her zaman ön yüzde düz olarak ilerleyecek. İki tersimizi öreceğiz. Normal düzümüzü örüyoruz. beş tane. Bir tane ters ve yine arkadan batarak düzümüzü öreceğiz. dört tane tersim var önümde, onları örüyorum. Ve yine iki düzüm var, burgu olacak.
Tekrar ipimi öne aldım. iki tersim var. beş tane düzüm arttırdım. Bakın arttırdığım beş düzüm var. Onları örüyorum. Arada bir tersim var. Tekrar arkadan batarak ilmeğimi döndürerek alıyorum. Tekrar dört tane düzüm var. Yine iki ilmek düzüm burgu yapıyorum. Arka sıradayız. Kenar ilmeklerimi ördüm. iki tane burgu yaptım. Tersim var. dört tane düzüm var. iki, üç, dört. Ve bu benim cilveli lastik modelim. Tek düzüm tersinde yine döndürerek örüyorum. Düzümü ördüm ve beş tane düzüm var. Bu şekilde kenar e, şuradaki sadece şu tersin örümüne, yani şu düzün örülü şekline dikkat ederek tersleri ters, düzleri düz örüp devam edelim. Ön yüzdeyiz. Yine kenar ilmeğimizi alıyoruz. İkinci kenar ilmeğimi ördüm. Burgum var. Burgumu yapıyorum. Bunu her ön yüzde yapacağım zaten. Burgumu yaptım. Şimdi iki tersim var. Kesme yapacağım. Bir düz öreceğim. Şu şekilde ilmeklerimi alacağım. Bir düz daha örüp ikisini birlikte ördüğüm ilmeğin üstünden atlatacağım. Bu şekilde kesme yaptım. Şimdi beş olan ilmeğim üçe indi. Geri kalan normal önümde olan ilmekleri örülüş şekline göre öreceğim. dört tane tersim var. Yine burgum var. Burgumu örüyorum. Düz bir şekilde. Yine iki tersim var. Kesme yapacağım. beş olan ilmeğimi üçe indireceğim. Bir düz ördüm. İkisini şu şekilde örmeden aldım. Bir düz daha ördüm ve ikisini birlikte Diğer ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Bir düz daha ördüm ve bir tersim var. Döndürerek ördüğüm düzüm var. Geri kalan dört tersim. Evet, kenardaki burgumuza geldik. Burgumuzu yapıyoruz. Kenar ilmeklerimizi örüp sırayı tamamlıyoruz. Arka sırada terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. Şu burguyu yapmayı unutmuyoruz. Şuradaki e, burgu derken yani şuradan göstereyim size tekrardan. İki tersimi ördüm. Dört tane düzüm var. İpimi öne alarak şu ters, yani tek tersi bu şekilde öreceğiz. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu şekilde ilerleyecek ve üç tane tersim var. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeklerimi ördüm. Burgumu yapıyorum. Şimdi bir düz, bir ters ördüm. Şu şekilde. Şimdi yaprağımın bu tarafa doğru, yani sağa doğru yatması için şuradaki tersi yaprağımın arkasından diğer şişime aktarıyorum. Sonra ilmeklerimi yerleştirdikten sonra şu ilk öndeki iki ilmeği birlikte alıyorum örmeden ve diğerini örüp her iki ilmeği örmeden aldığım iki ilmeği diğerinin üstünden atlatıyorum. Şu şekilde düzgün bir kesim yapmak için öyle bir teknik uyguluyorum. İki ilmeği de ters örüyorum. Tekli dal gibi ilerleyen ilmeğimi bu şekilde döndürerek ilerliyorum ve dört tane tersim var. Tekrar burgum var. Burgumu yapıyorum. Şimdi yine aynı şekilde bir ters örüyorum. dört ilmeği birden şişimden çıkarıp oradaki tersi yaprağımın arkasından diğer şişime aktarıyorum. Bu ilmekleri düzgün aktaralım. Yoksa düzgün bir şekilde kesme olmaz. Orası düzgün ilerlemez. Şunu şöyle alalım. Odaklanmakta sıkıntı yaşıyorum kameramda.
Şimdi şu iki ilmeği şuradan bakın önden batarak örmeden alıyorum. Diğerini düz örüyorum ve şu iki ilmeği düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve kesme yapıyorum. Diğer geri kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın düzgün bir şekilde kesmemi yaptım. Bunu da bu arkadan batarak düzümü ördüm. iki, üç, dört ters ördüm ve burgumu yaptım. Kenar ilmeklerimi örüp örgümü bitirdim. Şimdi arka yönde normal yine örgümüzü öreceğiz ama iki tersimi ördüm. dört tane düzüm var. Yine şu tersi bu şekilde döndürerek ördüm. bir, iki, şurada ters olan ilmeği de düz öreceğiz artık. dört tane düz yapmış olduk. bir, iki, üç, dört. iki tersim var. dört düzüm var. İpimi öne alıyorum ve tersimi bu şekilde döndürerek örüyorum. Ve diğer ilmekleri, şu ters ilmeğimi de arka sırada düz örüyorum. İki tersim var. Kenar ilmeklerimi örüp örgümü tamamlıyorum. Şimdi ör, e, örgümüze şu, şu taraftan, yani sol taraftan yaprak yapacağız. Bunun için de normal kenardaki işlemlerimizi yaptıktan sonra burgumuzu yapıyoruz. Bu tarafta işlem yapmayacağımız için buradaki dört tane tersimizi örüp ilerliyoruz. Burayı yine bu şekilde örüyoruz. Şimdi iki ilmeğimizi no birlikte örüp kesiyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Bakın şu ördüğümüz değil, alttakinden, yani şuradan şu şekilde dönerek ilmek alıyoruz. Bu bir, doluyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. Bunu yapamazsanız tığ da kullanabilirsiniz. üç, bir daha batıyoruz.
Ve beş. beş ilmek çıkardık. iki tane tersimizi ördük. Burgumuzu yapıyoruz. dört tane tersimiz var. Yine arkadan batarak düzümüzü ördük. İpimizi öne alıyoruz. iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Örüp yine şu ördüğümüz değil alttakine batıyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir daha batıyoruz. üç ilmek. Bir daha batıyoruz dolayıp beş ilmek. Normal örgümüze devam ediyoruz. Arkada örmemiz gerektiği gibi tersleri ters, düzleri düz. Burada iki düzümüz var. beş ilmeğimizi de ters örüyoruz. Çünkü önde düz olacak onlar. iki, üç, dört, beş. Aradaki ilmeğimizi düz örüyoruz ve tersimizi çevirerek örüyoruz. dört tane de düzümüz var. Onları örüyoruz. Yine iki tersimiz var. iki düz. Yine beş tane tersimiz var. beş. Arada bir düzümüz var. Yine döndürerek ördüğümüz bir tersimiz var. dört tane düzümüz, iki tersimiz var. Şimdi arkadaşlar burada düzlerimizi düz, terslerimizi ters örerek sadece dikkat etmemiz gereken burguyu yapıp şu ilmeğimizi de bu şekilde döndürerek ilerleyelim. Düzümüzü örelim, tersimizi örelim, kesmeleri göstereceğim size. Arka sırayı ördüm. Ön yüz ve arka sırayı örüp geldim. Şimdi e, şu dal şeklinde ilerleyen ilmeğimizi örüyorum. Döndürerek bir ters ördüm. Aradaki ters ilmeğimi bir düz örüp ikisi iki ilmeği örmeden şu şekilde alıp bir düz daha örüyorum. Ve örmeden aldığım iki ilmeği şu şekilde üzerinden atlatıyorum.
Bir düzümü daha örüp iki tersimi örerek burgumu yapıp ilerliyorum. Tekrardan dört tane tersim var. Şu döndürerek ördüğüm ilmeğim, bir tersim. Şimdi kesme yapacağım. Bir düz örüyorum. Şu şekilde arkadan batarak alıyorum. Düz örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeği düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve düz örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı da örelim. Dikkat etmemiz gereken şuradaki ilmeğimiz, bunu tersten ters ördüğümüz için döndürerek ters örelim. Tekrar ön yüze gelelim. Birlikte örmeye devam edelim. Ön yüzümdeyim. Şu aradaki ilmekleri ördüm. Buradaki düzümü yine döndürerek örüyorum. Bir tersim var. Şimdi bu yaprağı bu tarafa yatık olarak yatırmak için, yani sol tarafa doğru şu şekilde oradaki ilmeğimi düzü tersimi alıyorum. Şuradaki üç ilmeğimin arkasından şişimi aktarıp ters örüyorum. Şuradaki ilmekleri düzgün ördüğümüz gibi almamız gerekiyor. Şuradan batarak örmeden alıp düz örüp örmeden aldığımız iki ilmeği üzerinden atlatmamız gerekiyor. Şu şekilde. Tersimizi örüyoruz. Yine burgumuzu yapıyoruz. Tekrardan aradaki dört tersi örüyorum ve döndürerek aldığım ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi örüyorum. dört tane ilmeği şişimden çıkartıp ilmeklerimin, yani yaprağımın arkasından geçiriyorum, ters örüyorum. Örmeden iki ilmeği alıp bir düz örüp diğer iki ilmeği düz ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde örgümü tamamlıyorum. Arkada da tek dikkat etmemiz gereken şuradaki ters olan ilmeği, şu ters olan ilmeği düz örmek. Çünkü o artık e, önde ters olarak örülecek. Yani göstereyim size, şuradaki ters olan ilmeği artık düz örüyoruz. Ve şu ters olan tekli tersimi her zaman döndürerek örüyorum.
İki tane tersim var. Yine şuradaki ters ilmeğimi, yani şu yaprağımın kalan tek ilmeğini de düz olarak örmek, tekli tersimi döndürerek örmek ve bu şekilde ilmeklerimi geldiği gibi örüp bitirmek. Anlatımım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bebe yünüyle de gayet şık ve güzel durdu. Ben bununla ilgili bir çalışma hazırlayacağım sizlere. Umarım beğeneceksiniz. Ee, ben örneği çok beğendim. Siz de beğenir ve uygularsınız inşallah. Ee, videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.